Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarım ve yardımcılarım olan sizlere temsil ettiği renkler ve sizlere kendileri tanıtacaklar. İlk önce Ariel'le başlayacağız. Evet. Merhaba, hoş geldin. Başlayalım, başlayalım o zaman.
Yani o hesap çok dolduğu için oradan yapamadığım için şu an yani ben temsil ediyorum. Yani öyle işte ve ayrıca da ben ederim. Neyse.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi güneşe gidiyoruz. Evet Güneş. Merhaba Güneş.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyi, biz de iyiyiz. Kendini kısaca tanıtır mısın?
Temsil ettiğim olarak Güneş. Yani şimdi
Evet.
Dur mesela bir aboneden 100 bin verecek.
Evet, Güneş'e şimdi görüşürüz diyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Maya'nın. Evet arkadaşlar. Maya.
Merhaba.
Hoş geldin Maya.
Hoş buldum.
Kısaca kendini anlatır mısın?
Benim temsil ettiğim renk kırmızı.
Başka?
Vanilya yiyecek.
Kendi peti olarak vanilya yiyiciyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de Maya'nın yüzünü görmek istiyorsanız 1000 abonede yapacaksınız. Evet arkadaşlar, şimdi tanıttığımız renkler buydu. Ariel ve Maya, Güneş kendilerini tanıttılar. Şimdi onların emojilerine bakacağız.
Evet arkadaşlar. İlk önce
Ben
evet hadi.
ben
Evet arkadaşlar, şimdi emojilerimize bakacağız. İlk önce Maya'dan başlayacağız. O zaman tamam, sen o zaman. Hadi Arya, göster bize emojilerini.
İlk emoji
Evet.
En son ben.
Güneş, seninkine bakalım. Yok, o Maya en son istiyormuş. Yapma arkadaşlar, ayıp. Şimdi Maya'ya geldi sıra.
Benim birinci bu. İkinci de bu.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bana geldi. Benim tepsili ben hangi emojiyi benim emojim bu ve bu. Ne dedesi yani? Aa tamam, buydu. Tamam. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, benim emojim bu ve bu. Benim emojim tabii ki de benim emojim bu ve bu. Evet arkadaşlar gel.
Tamam, son bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar. Güneş'in kardeşine bir şey söylettirmek yani onun zorunda değil, o kendisi söylemek istiyor. Sonra video kapanınca üzülmek isteyecek tabii ki de. Utanıyor çünkü. Asla zorunda değil. Arkadaşlar zorla yaptırmıyor. İyiyiz biz. Sen nasılsın Atla? Atlas diyorum ya. Atlas dedim ya. Peki.
Neyse artık çünkü gerçekten tabletim
Herkese görüşürüz arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve mutlu kalın. Ya hoşça kalın ve mutlu kalın arkadaşlar. Like atın.